Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Selin, bu da Brawler Selin kanalına. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir seviye Selin adında bir hesap açtım ve Brawl Pass'in süresi bitecek böyle yani az kaldığı için 17 gün 1 saat. Evet, ben de o yüzden böyle biriktirdim kutularımı işte. Evet, burada bakın bir sürü kutumuz var. Evet ve bu hesapta gerçekten her şey bir level. Evet, başlayalım. Muhtemelen dünyanın en şanssız kutu açılımı olacak. Önce ücretsizlerden başlayalım arkadaşlar. İnşallah bir efsanevi çıkar. Evet, bakalım bir şey, Allah. Bir şey çıkacak mı? Yoksa çıkmayacak mı? İnşallah çıkar. Oo evet, ilk karakterimiz Carl.
Carl is my name.
Güzel.
Reality is my game.
İyi. Evet. Bu arada bu güç puanı hiçbir işe yaradığı yok arkadaşlar. Evet, bunu da açalım. Evet, çıkmadı. Şimdi sıra geldi büyük kutulara. Sırayla yapacağım işte. Evet, buradan başlıyoruz. Evet, birinci büyük kutumuz çıkmadı. İkinci büyük kutumuz, bundan bir şey çıkmadı. Evet, bundan da bir şey çıkmadı. Bundan bir şey çıkmadı. Kesin dünyanın en şanssız kutu açılımı. Kutu açılımı işte. Evet, çıkmadı yine her zaman olduğu gibi. Bundan da çıkmadı. Ver artık. Dur, ben taktik yapacağım. Dili değiştireceğim. İnşallah çıkar ha. Çıkmıyor sürekli ya. Aa. Evet, dünyanın en şanssız kutu açılımı ile karşınızdayız bugün maalesef. Evet, sen nerede kalmıştık? Bakalım. Evet. Yine çıkmadı ve çıkmadı. <laughs> Evet, başlıyorum şuradan. 10. Ve 5 yazdı, hiçbir şey çıkmadı. Efsanevi çıkar diye düşündük ama çıkmadı. Çıkmadı. Her zamanki gibi. 7 yazdı. 7 yazdı. Oha, 7 yazdı. İki şey geliyor. Poco. Aa, Süper Ender gelecek şimdi. Colette. Oy. Colette çıktı arkadaşlar. Yem 7 yazdı hem de Colette çıktı. İnanamıyorum. İnanamıyorum gerçekten. Vay canına, 7 yazdı, yuh yuh. Ve şimdi bundan da 6 yazıyormuş ve hiç yazmadı tabii ki de. Evet. Evet arkadaşlar, bir kutu açılımının sonuna daha geldik. Hoşçakalın. Evet, sonraki kutu açılımını da bekleyin lütfen. Hoşçakalın.